toplantı yaparken, birilerine bir şey anlatırken sevindiğiniz konuları da anlatırsınız, üzüldüğünüz konuları da. Az önce bir trafik kazası gördüm. Beş araba birbirine vurmuş. Arkadaş ya, ne üzücü bir durum. İnsanlar, ambulanslar anlatırsınız. Demek ki siz milletin acılarına üzülüyorsunuz demektir. Demek ki siz başkalarının, kardeşlerinizin, komşularınızın, arkadaşlarınızın, dostlarınızın dertlerini dert ediniyorsunuz demektir. İşte sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyanın en mübarek insanı, en üstün şahsiyeti, en son Resul, Allah'ın en sevgili kulu. Onun da üzüldüğü konular var. Mutlaka dikkatinizi çekmiştir Yasin suresinin son sayfasında. فَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ. Ey Resulüm, onların sözleri seni üzmesin. İnna na'lemu mâ yusirrûne ve mâ yu'linûn. Onların gizlediklerini de açığa vurduklarını da gayet iyi biliriz. Gizli niyetlerini de biliriz. Konuştuklarını da gayet iyi biliriz. Konumuz Peygamberimizi en çok üzen konular. Peygamberimizi en çok üzen konular, Müslümanları da en çok üzen konular olmalı. Onun için önemli. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevindiği konular var. Fütuhata sevinir. Nimetlere, ikramlara sevinir. Ümmetin affolmasına sevinir. Yüzlerce hadis-i şerifinde ümmeti, ümmeti diyen bir peygamber. Ümmetine verilen müjdelere sevinir. Ama üzüldüğü konular da var.